Eline geçmiştir. Kralın kardeşi bu şehri yaptırmış, kendi adı olan Adramis ismini vermiştir. Bir görüşe göre kentin ilk sahipleri yerli Anadolu halklarından biri olan Pelasglardır. Bir diğer görüş kentin yerli halkının Lelekler olduğudur. Adramytteion.
Ee, burada bir hesap makinamız var. Bunu daktilo ile karıştırıyorlar. Bu hesap makinesi, bu da telefon. Ee, burada bir para kasamız var. Osmanlıca nutuğumuz var. Ee, şimdilik bu odada size söyleyeceklerim bu kadar. Siz şimdi dışarı çıkın, diğer grup arkadaşlarımız gelsin. Şey salonu.
Dikkatli gel yavrum.
Maskelerinizi kapatın isterseniz.
Maskemiz kapandı. Maskeler kapandı. Maskeler kapandı. Burnumuzu da kapatıyoruz. Maskeler burnumuzu da kapatıyoruz.
Nasıl yapalım?
Maske ağzımızı burnumuzu güzel kapatıyor kızım.
Hep beraber alıyoruz zaten.
Maskeni kapat yavrum.
Ya evet, beşler için evet.
Maskeleri güzel kapatalım.
Hatta e, beşler için daha ayrıntılı, daha güzel anlatabiliriz. Daha yalın bir dille. <laughs> Metinleri de var onların, kitapları.
Çocuk karış. Evet. Ee, o da sizin gibi e, ilk öğretim öğrencisiyken bu evde okumuş. E, burası onun anneannesinin evi. Edremit İptidaisi, Edremit İlköğretimi sizin gibi on on bir yaşlarındayken bin dokuz yüz on sekiz ile yirmi bir arasında bu evde, e, bu şehirde okuyor. Bayram yerinde okuyor. Kucaklı Yusuf. İçimizdeki şeytan Kürk, o öyküsü.
Arabalar beş kuruş.
Kürk mantolu Madonna. Ee, yan tarafı Kuyucaklı Yusuf'a ayırdık. İstiyorsanız oradan başlayabilirsiniz.
Çok güzel.
Öyle mi diyorsun? Fotoğraf alın.
Ben geçeyim, siz geçin.
Ya aslında onlar çok
Bu fotoğraf
Gittiğimiz yerlerde
Evet. Bu bahçede çekilmiş. Bu anneannesi. Kim? Sabahattin Ali Özdemir.
Kaç yaşında peki?
kırk bir.
Çok geç öldü.
Erken.
Erken öldü. Çok geç ölmüş.
Evet. Bu anneannesi, bu evin sahibi.